Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutluyum çünkü kanalımda takipçi sayım 1000 kişiye ulaştı. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Yani dilerim daha daha artsın ve bunun için de tabii çalışmalarım devam ediyor. İşte araştırmalarda bulunuyorum. Değişik yazarlar okumaya, değişik kitaplar okumaya, kendimi geliştirmeye çalışıyorum ki geliştirdikçe size de daha iyi yansıtayım diye. Ondan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugünkü videom 3 konulu diyelim. İlk konusunu yaptık. Size teşekkür ettim. İkinci konusu Instagram'da yaptığım çekilişi buradan da duyurmak istiyorum. Çünkü Instagram sayfamda olduğu için haberi olmayan, Instagram'da takip etmeyip de haberi olmayan arkadaşlar olabilir. Bu çekilişi bence kaçırmayın derim. Şimdilik Instagram sayfamda. Ha, YouTube'da çekiliş yapacak mısın? Evet, YouTube'da da çekiliş yapacağım ileriki zamanlarda. Onu da taslağını kafamda oluşturmaya çalışıyorum diyelim. Evet, şimdi ilk kitap çekiliş kitapları. İlk bahsedeceğim kitaplar çekiliş kitapları. Parmak Uçları. Burada engelli 3 arkadaşın hayat hikayesi anlatılıyor. Ve çok sıcak bir ve öğretici bir hikaye aslında. Yani biz büyüklere çok şey anlatıyor, çok şey öğretiyor. Ben okurken çok keyif almıştım. Böyle içine dalıp gitmiştim. Size de şiddetle tavsiye ederim. Eğer elinizde yoksa da çekilişe beklerim tabii ki. İkinci kitabımız Parmak Uçları, sevgili Burak Toprak'ın. Bu hikaye kitabı. Burada da yani değişik hikayeler var. Böyle hayattan hikayeler var. Çok yarım kalmış hikayeler var diyeyim size. Okurken gerçekten hayattan olduğu için kendinizi o hikayelerin içinde bulacaksınız. Ben bir çırpıda bitirmiştim. Sizler de okuyun diye çekilişe sundum zaten. Şimdi arkadaşlar ruj lekesi. Bunu çekilişe sunma nedenim, şimdi bu kitap bana hitap etmiyor. Ama belki hitap eden arkadaşlar vardır. Mesela müzikle veya müzik tarihiyle, yani bu tür konularla iç içe olan arkadaşlar vardır. İlgisi olan arkadaşlar vardır. Ondan dolayı çekilişe sundum. Yani eğer Okumak isterseniz tabii ki çekilişime beklerim. Ve benim okurken gerçekten çok çok keyif aldığım İstanbul'da Ramazan. Ben bunu bu Ramazan'da bitirmiştim arkadaşlar. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e. Şimdi bu yabancı bir yazar. Burada benim şaşırdığım olay şu. Yabancı bir yazar ne kadar güzel gözlemlemiş Osmanlı'nın işte şeylerini, adetlerini, örf adetlerini, Ramazan geleneklerini ne güzel gözlemlemiş. Yani şaşırdım. Hani sanki Türk bizden birisi yazıyormuş gibi hissettim okurken. Dediğim gibi böyle kendinize okurken Osmanlı döneminde hani o Ramazan'ın şenliğini yaşayan bir durumda bulacaksınız. Ben yani mutlaka elinizde yoksa mutlaka okuyun. Benim de haberim yoktu. Bir arkadaş bana tavsiye etti. İş Bankası Kültür Yayınlarından kitap. Onun tavsiyesiyle almıştım. Şiddetle öneririm. İşte bu dört kitabı, gösterdiğim dört kitabı okumak isteyen arkadaşlar Nil _kitap Instagram hesabımda duyurusu vardır. Çekilişin. O çekilişe sizleri beklerim. Şimdi son teşekkürüm benim canım teyzeme. Ben teyzemden çok kitap teyzemle çok kitap alışverişi yapıyorum. İşte şu kitap var Nilay, elinde var mı? Bu kitap var Nilay, elinde var mı şeklinde şey yapıyor. Sağ olsun. Hatta benim hayatımın kitabı diye bahsedebileceğim Bülbül ve Fedailerin Kalesi Alamut, özellikle ama Bülbül, teyzemden alıp da okuduğum kitaplardı. Bu iki kitabı çok herkese öneririm ki ben ileriki videolarda da bahsedeceğim bu kitaplardan. Sanırım Bülbül'den de bahsetmiştim. Beni en çok etkileyen ilk 5 kitap videomda vardı. Bülbül'ü tarih, ya bu iki kitap tarih de Bülbül özellikle İkinci Dünya Savaşı'na ilgisi olan arkadaşlar, hani Nazi dönemini merak eden, o dönemde yaşayış nasıl onu merak eden arkadaşlara tavsiye ederim. Şimdi yine teyzemden aynı yazarın Kış Bahçesi kitabı. Şimdi ben bu yazarı daha çok hani Bülbül'den dolayı böyle tarih yazan birisi diye kafamda sınıflandırmıştım. Oraya koymuştum. Yani başka tür yazabileceği, tamam yazar da çok güzel olabileceğini düşünmüyordum. Ki yorumlarda da o kadar hani herkes Bülbül Bülbül diye şey yapıyordu. Teyzem dedi ki Nilay dedi, bu Kış Bahçesi kitabı da dedi evet Bülbül gibi değil ama dedi farklı bir tarz dedi. Yani yazarın farklı bir tarzı polisiye. Ben şiddetle tavsiye ediyorum kızım sana dedi. Al oku dedi ve verdi sağ olsun.
Bunu da ben ileriki zamanlarda sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Ve keyifli okuyacağıma eminim. Çünkü teyzemin önerisine de çok güveniyorum. Evet, şimdi epey videomda, hatta neredeyse her videomda bu aralar TES'e taktım. TES okuyorum. İşte TES'i bitirmeye çalışıyorum. Kitapları var. Ama tabii kitapları var da bütün hepsi var mı? Yok. Bunu bilen teyzem, <laughs> yine teyzem imdadıma yetişti. Kızım dedi, bizde dedi TES'in şu kitapları var. Gelin alın dedi. Tabii hemen gelin demesinin G'siyle biz oradayız. Aldık kitapları. Bu arada kitaplardan bahsetmeden önce benim okuduğum TES kitaplarının çoğunu Doğan Kitap Evi'nden çıkmayken önceki kitapları Martı Kitap Evi'nden çıkmaymış. Yani bu önceki kitaplar, evet ben yenilerine şey yapmıştım, okumuştum. Bu Martı Kitap Evi'nden çıkma. Valla okumak için hani gerçekten sabırsızlanıyorum. Zaten biliyorsunuz her ay mutlaka bir tane polisiyeye, en az bir tane polisiyeye yer veriyorum. Sanırım gelecek aylarda her ay bir kitabına yer verip bu verilen kitapları ve test serisini bitirmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada TES'in iki türü var. Birisi yani yine polisiye de iki şey var. Birisi Rizzoli and Isles kitapları, diğeri de normal polisiye kitapları. Şimdi ben ilk önce normal polisiye kitaplarını değineceğim. Gölgesizlerin Tutkulu Dansı arkadaşlar. Sanırım bunu ben gelecek ay okuyacağım. Şu an <laughs> öyle bir karar verdim. Merak ettim çünkü. Nefes kesici bir macera ve tutkuyla karşı karşıya. Hem aşk hem macera. Güzel, yani böyle çekici bir kitap gibime geldi. Masumiyetin için Savaş. Burada Stephen King demiş ki her kitabıyla beni kendisine hayran bırakıyor. Demek ki bu kitabı da kendisine fazlasıyla hayran bırakan bir kitap olmuş. Bunu da arkadaşlar yakın zamanda sizlerle buluşturacağım. Bıçak Sırtı. Bıçak Sırtı'nı ben çok duymuştum. Gerçekten hani almaya, hatta şöyle ben sepete eklemiştim bu kitabı. Onu görünce teyzem şey dedi zaten. Ondan dolayı ilk okuyacağım kitaplardan bile olabilir arkadaşlar.
Ve Karanlığın Ayak İzleri. Görkemli ve merak uyandıran bir hikayeymiş. O zaman sürükleyici bir hikaye bizi bekliyor demek ki. Evet, bu da yakında sizlerle olacak arkadaşlar. Ve Tess'in diğer kitapları, yani Muhteşem İkili'nin maceralarından olanlar İkiz Bedenler. Bu da arkadaşlar çok gördüğüm kitaplardandı. Ya niye okumadım o da ayrı bir şey ama geç keşfettim diyeyim. Ve Çırak. Gerilim hiç bitmiyor. Neşter gibi derine iniyor demiş. Öyle bir yorum yapılmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere test kitapları, yani bolcana test kitapları her ay en az bir tane olmak üzere sizlerle beraber olacak. Yani her ay bir tane okumaya çalışıyorum ki farklı yazarlar da keşfetmek istiyorum dediğim gibi. Evet, bu kitapların detaylı incelemelerini okudukça sizlerle paylaşacağım. Tabii ki en detaylı incelemelerde Nil alttan tire kitap Instagram hesabımda olacak arkadaşlar. Diyorum ya, hediyenin en güzeli kitap. Ben de en güzel hediyeleri sizlerle paylaştım. Valla güzel, mutlu, böyle içim hani nasıl diyeyim, kelebekler gibi mutlu şu an. Hem sayfam genişliyor, kanalım genişliyor. Hem güzel kitaplarımla sizi, hediyelerimle sizlerle beraber oldum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi her zaman ve her zaman kitapla kalalım. Kitaplar bizim en iyi dostumuz. Bütün her şeyi onlarla unutuyoruz. Kendimize de çok iyi bakalım. Görüşürüz.